Selamünaleyküm. sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi dört Altınözü vazgeçilmez sarmiçim malzemelerini alacağım arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz vazgeçilmez sarmiçim malzemeleri. İlk başta taze soğan, sonra maydanoz, sonra marul ve Hacı abimiz karşımızda. Hacı abi, ben şimdi iki tane taze soğan, bir bendek maydanoz, bir de marul alacağım.
Hoş geldin kardeşim. Maydanoz.
Evet. Evet, salkım domates yirmi lira kilosu.
yirmi lira domates.
Kabak, muz, çilekler. Evet arkadaşlar, karpuzun kilosu otuz liraymış. Hacı abinin demesi öyle. Kavunlar da var.
Kavun da var. Kavun da fiyatı otuz.
Evet, kavun da otuz.
Yerli anamur muzumuz kırk beş T L.
O da kırk beş lira.
Yerli yaylada çileğimiz var.
Çilek. Bir de size karpuzu göstereyim.
kırk T L.
Evet, görüyorsunuz.
Evet, garantili mallarımızı satıyoruz. Kesmece hocam.
Eyvallah abi. Çilekler.
Bunu böyle koymamızın üzerine. Gel buraya.
Yeni dünya. Yeni dünya kilosu ne kadar?
otuz lira abi.
Bu da otuz. Karpuz otuz. Kavun otuz. Yeni dünya otuz. Erik
Erik altmış lira, iki kilo yüz lira.
altmış lira, iki kilo yüz lira. Bezelye
yirmi lira.
yirmi lira. Eyvallah.